Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, bir ürün tanıtımı. E, benim şu an güncel olarak kullandığım klavye mouse'un açıkçası birazcık tanıtacağım. E, öneriler vereceğim. E, birkaç klavye önerisi de verebilirim. Bugün Logithech M K iki yüz kırk Nano modeli klavyemizi inceleyeceğiz. E, öncelikle ben kutusunu açmadan önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar lütfen e, videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, kutusunda bu şekilde geliyor. Ben önceden ürünü açtığım için şurada bantlar var. Bu arada bunun short hali de var açtığım kutusunun. İçinde işte e, böyle üzerine naylon bir şey var. Ben korunması için ama ben açtığım için tabii onu çıkardım. Şu an Logithech'in mouse'uyla başlayalım. Yani kısa, açıkçası sesi şu şekilde bir dinleyin. Yani pek sessiz değil ama benim için yeterli. Çok güzel bir set. Ee, kendi haznesi var şöyle. Yanında piller geliyor. Şöyle bir U S B C var. Bunu U S B Type-C cihazlarınızla U S B e, girişi olmayan cihazlarınıza da işletim sistemlerinize de takabilirsiniz. Şurada e, on off düğmesi var. Bu her şeyde var. Kendisi yani küçük bir mouse. Çok güzel bir mouse. Zaten klavye ve mouse, klavye mouse mini bir e, klavye mouse seti zaten. Açıkçası şöyle sesleri var. Bunun üzerinde maalesef çok fazla tuş yok. üç tane tuşumuz var. Sağ tık, sol tık, controller. Bu tuşlar açıkçası yani bana bunlar yetiyor. Ama bazen işim gereği mesela birkaç tane bilgisayar aynı anda kullanmak zorunda kaldığımda sıkıntı şu ki çok fazla klavye mouse kalabalığı oluyor masamda. E, maalesef bu e, klavye mouse'umuzun çoklu P C teknolojisi yok. Bazı Logithech'in modellerinde gene şurada mesela bir iki düğme var. Tıklıyorsun mesela hemen sağdaki bilgisayara geçiyor. İşte sağdaki bilgisayarda işini hallettin. Oradan dosyayı sol bilgisayarına gönderdin. Hemen tıklıyorsun, hem klavye mouse şuraya geliyor. Yani o tarz teknolojiler maalesef ki yok. Ancak gayet güzel, gayet hassasiyeti güzel bir Ee, şey, açıkçası ben videolarımın editlerini bunun üzerinden bazen yapıyorum telefon yetmediğinde. Ee, Minecraft gibi oyunlar da oynadım P C'de, e, işte bilgisayarda, tabletime de bu U S B Type-C cihazıyla bağladım. Açıkçası gayet güzel bir mouse. Controller tuşu aşırı hızlı çalışıyor. Yani şöyle bakın, şöyle yaptığımda saniyede böyle bir beş yüz altı yüz satır geliyor. Çok güzel bir teknoloji. Rengi aşırı güzel. Benim odama çok uyuyor. Yani benim odamda da yeşil temalı bir oda, daha çok yeşil mavi temalı. Bu altındaki yeşiller gayet güzel olmuş. Ee, bu arada videomuzun konusu değil ama ben bir, bir şey göstermek istiyorum. Bir saniye. Arkadaşlar, e, şu tarz cihazlar U S B Type-C deniliyor buna. Bu cihazlarınızda az önce gösterdiğim şöyle, e, a-, yapmanız gereken şu ucuda, yani bu iPhone'un yeni, e, çıkardığı telefonlar ya da benim şu an çektiğim telefonu örnek verebiliriz. Ya da Samsung, Android, iOS'un, e, yeni telefonları, tabletleri, e, Android'in de yeni telefonlar, yeni tabletleri. Bunun şu ucunu takıyoruz şarj girişine. Ardından şunu takıp tek yapmamız gereken tek bir işlem kaldı. Şuradan şu off'u şu şekilde on yapıp bırakmamız, artık kontrol edebiliyoruz. Ya açıkçası bu tarz cihazlar da çok işime yarıyor. Yani mutlaka öneririm. Ancak şimdiki videomuzun konusu değil, bir mouse'umuza geri dönelim. E, mouse'un, e, şu yanını da çok sevdim. Ben yaklaşık olarak ben bunu yirmi dört Aralık'ta aldım. Çok düzenli bir şekilde kullanıyorum. Pilinin hala bitmemesi gerçekten çok güzel. Pille çalışıyor. Maalesef şarjlı değil. Yani mesela, e, çok acil bir işiniz var ama yakınlarda ne bir bakkal ne bir market var. Gidip pil alamazsınız. Ancak, e, bence pilli teknolojileri ben e, ancak ben pilli teknolojileri güzel konuşamadım az önce. Çok sevdiğim için benim için herhangi bir problemi yok. Zaten ben, e, ha-, her zaman kontrol ederim yani pili bitmiş mi bitmemiş mi. Yani benim için gayet güzel, editörler için uygun, oyuncular için yani uygun alabilirler. E, ama editörler için daha da uygun. Yani dilerseniz şimdi ise klavyemize geçelim. Hemen kutusundan çıkaralım klavyemizi. Bu arada klavye bir tık daha uzun anlatacağım. Çünkü klavyede daha çok ayar var. Uzaktan şu şekilde görünüyor. Arkasından şu şekilde. Açıkçası gayet güzel bir sesi var. Hemen dinliyoruz.
Şöyle bir sesi var. Ee, şurada C T R L, C T R L alt gibi tuşlarımız var. Yani mini bir klavye. Ben mini klavyeleri daha çok seviyorum zaten. Açıkçası gayet güzel, editörler için, oyuncular için gayet uygun bir klavye. Şöyle arkasında sekiz dereceye kadar yukarıya çıkarabildiğini iddia eden. Bilmiyorum şu an kamerada görünüyor mu ama şimdi görünüyor. sekiz derece daha yukarı çıkarıyor. Açıkçası ben genelde sekiz derece yukarıya çıkaran modelini daha fazla kullanıyorum. Gerçekten yani çok beğendiğim bir ürün. Açıkçası gayet güzel. Klavyemizin şu arka girişinde şöyle bir bölme var. Pil yeri. Şunu da söyleyeyim. Mouse'umuzdaki gibi. Şurada hani mouse'umuzda on off var diye. Bunda yok. Sadece mouse açıyoruz. Artık klavyede otomatik olarak bağlanıyor. Şöyle bir size çevireyim klavyeyi. Ee, şöyle klavyemiz gayet güzel bir model. Yani tek biraz sıkıntısı var. O da çok fazla sesle çalışıyor. Mesela bir tekrar dinleyelim dilerseniz. Yani gece oyuncuları için pek e, nasıl söyleyeyim uygun değil. Ancak gene de kullanabilirsiniz. İşte böyle kapıyı kapatsanız falan diğer odalar ses gitmiyor. Gayet güzel bir ürün. Çok uygun fiyat. Ee, ancak şöyle bir sıkıntısı da var. Dediğim gibi e, klavye mouse'umuz şöyle yan yana durduğunda, evet masada pek bir alan kaplamıyor ama benim bazen işimin gerektiğinde işte fotoğraf tuşundan bir saniye. İşte işimin işim gereği bazen işte birkaç tane işletim sistemini aynı anda, birkaç tane birkaç tane teknoloji aynı anda kullanmam gerekti. Ancak e, bu klavye mouse'umuzun yine dediğim gibi şöyle yan tarafa geçirme özelliği yok. Mesela logitech'in diğer modellerinde de mouse'un altında, mesela anlattım zaten mouse'u, böyle tıklıyorsun mesela sağdakine geçiyor. Gene tıklıyorsun en sağdakine geçiyor. Gene tıklıyorsun şöyle sola gidiyor. Yani aşırı güzel ürünler. Ancak yani ben e, genelde çok fazla tek bir çoklu P C kullanan biri değilim. O yüzden benim için gayet yetiyor. Tuşlarında, tuşları da bu arada in, Uf, yoruldum. Gerçekten yoruldum. İngilizce klavye gayet güzel. Lo için ismi e, yani açıkçası yeşil siyah seven bir insansanız çok güzel bir ürün. Aa, şu tuşların özellikle mesela genelde mini klavyelerde biz şu özelliğe alışkınız. Mini klavyelerde ve e, mini klavye mouse'lar için söylüyorum. Klavyemizde çok fazla tuş seçeneği bulunmamakta. Ama mesela burada yani arayabileceğiniz tüm tuşlar var. Ben bu yönünü çok sevdim. Çok güzel bir ürün. Çok güzel e, ayarı var. Yani mesela tıklıyorsun max, eğer böyle çok kasıyorsa sistemin maksimum bir iki saniye sonra yani geliyor. Ayarı çok güzel. Rengi zaten müthiş. Odanıza çok güzel bir hava katıyor. Şöyle arkasını çevirdiğimizde biraz arkası hakkında konuşalım. Şuradan içini açıp sisteminde mesela bazen e, içindeki ne bileyim malzemelerin bazen eskidiğini falan filan gö- görebiliyoruz. O yüzden onları çıkarıp yenisini takabilirsiniz. Aynı şekilde bunun mouse'unda da var. Mouse'u anlatmayı unuttum. E, burada asla kaymayan, yani yaklaşık olarak bir dört yüz elli dört yüz gram bir klavye. Yani çok kaymıyor. Altındaki silikonlar zaten onu tutuyor. sekiz derece daha yakın, yani daha fazla havaya açıyor, kaldırıyorsunuz kendinizi. Aslında bu daha çok yeni başlamışların klavyesi ama tabii bazı profesyoneller gene bunu kullanıyor bu şekilde. Ancak e, klavyemizin gene bir eksiği var. Klavyemiz dediğim gibi bazen e, bir iki saniyeye yakın olamıyor biliyor ama bu genelde daha çok sistemle alakalı bir şey. O yüzden bu konuda klavyemizin tek pek bir eksisi olacağını sanmıyorum. Ya delete tuşundan tutup caps lock'a, caps lock'tan shift'e kadar tüm şeyler var. Ancak burada grafik <laughs> tasarımcılarının ben e, birkaç gün önce fark ettim. Bir hatası bulunmakta klavye hakkında. Klavyedeki enter tuşu görmüş olduğunuz gibi şöyle kalkıyor, şöyle gidiyor. Ancak kutumuzda e, şu şekilde görünüyor. Dümdüz görünüyor. Şöyle görün. Görüyor musunuz bilmiyorum ama Enter tuşu dümdüz. Eğer gerçekten bu klavyeyi satın alacaksanız ve düz enter sevmiyorsanız bilginiz olsun, enter tuşumuz bu şekilde. Ama bu tabii ki de görmezden gelinebilecek bir şey. Yani alt tarafı bir tuş hatası, insanlık halidir, unutulabilir. Gayet güzel.
Şu yönü de çok güzel mesela. Küçük ya. Çok basit taşınıyor. Yani aşırı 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 basit. Ve tabii ki de bizim bu klavye mouse'larımızdaki masanızda küçük olmasından dolayı, hemen kutuyu da kaldıralım. Masanızda küçük olmasından dolayı herhangi çok fazla yer kaplamıyor. Dediğim gibi eğer gerçekten çoklu P C'ye de uygun olsaydı, mesela diyelim şurada bir tablet diyelim, şurada bir tane bilgisayar, şurada bir tane monitör. Şöyle hemen işiniz gereği hallederdiniz. Dın. Ama mesela siz belki biliyorsunuzdur bu klavye mouse kalabalığını. Klavye neyse kardeşimdedir herhalde. Şimdi götürmek istemiyorum. Mesela şurada bir klavye, burada bir klavye, burada bir klavye var. Böyle çok fazla o klavye mouse kalabalığı çok kötü duruyor ve tabii ki de bizim performansımızı gene de düşürüyor. Ancak gene de gayet güzel bir ürün. Benim on üzerinden dokuz buçuk verdiğim bir ürün. O buçuk da dediğim gibi çoklu P C teknolojisinin olmamasından dolayı kaynaklanıyor. Onun dışında istediğiniz her şey, istediğiniz her detay bu klavyede bulunmakta. Ee, bunlar nerede satılıyor onu da söyleyeyim. İnternette, MediaMarkt'ta falan. Yani ben zaten bunu reklam değil bu arada. Ben bunu MediaMarkt'tan satın aldım. Gayet güzel, gayet güzel bir teknoloji. Arkadaşlar, e, ürünümüzün inceleme videosu, e, incelemesi bu kadardı. Çok güzel bir klavye mouse. Yani dilerseniz şunu biraz anlattım. İsterseniz bunu biraz daha anlatayım. Sonra yani konumuz değil ama eğer gerçekten tablete bağlayacaksanız böyle bir ürüne ihtiyacınız var. Çünkü hemen hemen hiçbir tablette bir U S B girişi bulunmamakta. Şuraya, şu orta yere flash bellek koyuyorsunuz. Diğer geri kalanları şey koyabiliyorsunuz. U S B mesela şöyle düşünün. Diyelim ki klavye mouse'unuz şu şekilde bir değil. Diyelim ki klavye mouse'unuzun işte U S B'si ayrı, klavyenizin U S B'si ayrı. İki tane U S B takarak gene de kontrol edebiliyorsunuz. O yüzden bu, bu ürün gerçekten çok güzel ve flash bellek teknolojisi de var. Flash bellek gayet güzel. Ee, flash bellek özelliği gayet güzel. İşiniz gereği mesela flash bellekler bazen insanın çok sinirini bozuyor maalesef. Ben genelde flash belleğe bir şey attığımda bu ürünü kullanıyorum. Her neyse arkadaşlar, ürün inceleme videoları, e, ürün incelemelerimiz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum ve bay bay.